Well, it's happening, and it will destroy us all.
You spin me right round, baby, right round.
Someone has to stop this thing.
Like a record, baby, right round, round, round.
And that someone is you.
You didn't think it would be that easy, did you?
You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round.
I don't think I'm the one. I'm not the person who can stop this thing.
You are that person. Now take my hand! Run!
For every action, there's
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bana tier list yapın dediniz. Kötüler hakkında ve iyiler hakkında yapacağım. Ama ilk olarak tabii ki kötüler hakkında olacak. İlk oyuna başladığımda iyiler hakkında, yok iyiler hakkında demişim pardon. Ee, iyiler oynadım. Beta'da iyiler oynadım. İyi insanlar. İyi tarafı oynadım. Sonra dört sezon aralıksız iyi oynadım. Sonra V K'nın e, buff'lı olduğunu öğrendikten sonra dedim ki artık kötüler oynayayım dedim. Son yedi sezondur da kötü kötü taraf oynuyorum. E tabi ben dördüncü sezonu oynarken e, ilk olarak zaten şey yapmıştım yani. Kötülerden yeni bir başlangıç yapmıştım. Yani şeyleri karıştırmayın. Neyse abi gelelim kralımıza, vezirimize, lordumuza. Nasıl bir yazı ya? Ortama kime göre? Sonra yolcu, yolcu mu göçebe mi? Yani bakalım. Komutanlar, kötü komutanlar. Bana göre on bir sezonluk, on iki sezonluk tecrübe, tecrübem bana neler öğretmiş? Abi ilk olarak ben bir T üçlerden başlayayım. İlk bir T üçleri alalım. Hadi o bize verdiği sıradan değil de bir T üçlerden başlayalım hacı. İlk olarak abi ilk T üçü gördüğüm kişiye sırada Kirun var. Abi Kirun'u alalım. Kirun'u ilk olarak C'ye koyduk. Neden Ki Kirun'u C'ye koyduğumuzu söyleyelim. Çünkü anlatacağım. Anlatıp gideceğiz hacı. Bu uzun bir video olacak. Neden Kirun? Hani basit bir konuşma olmayacak. Tecrübelerimi aktaracağım. Kirun kötüler, yani kötü komutandır ama e, insan komutandır ama kötü insanların komutanıdır.
Ordusuna verdiği buff da dahil olmak üzere ordusuna verdiği H P, dayanıklılık, H P yenileme gibi özelliklerden dolayı odak ve fiziki hasardan fazlasıyla korunduğu için Kiron'u ben kral olarak ilan ediyorum. Şöyle diyeyim sana, e, Ruhun T dört değişmeseydi kraldı. Ruhun T dördü değişmeseydi kraldı. Hala bence full artı full da Kiron'un iş yapacağını düşünüyorum. Kiron'un şu anki yeri vezirdir. Hacı. Hiç lordumsu falan lord değildir. Ya da orta hakime göre de değildir. Ama şu anki durumu vezir. Ama eski performansına göre o kadar savaş verdi. Hacı ben bunu krala koymak istiyorum. Ama bunun normalde yeri vezirdir hacı. Bu nettir. Ama eskiden bana verdiği o fırsatlardan dolayı ben krala koyuyorum. Diğer T üçümüz Saruman. Saruman harbi çok güçlü bir komutan. Harbi T üçler arasında hak edilen bir komutan. Ee, doğru bir itemle doğru, e, yani kendi özel eşyası, pardon o diğeriydi. İyi U-, Urkai'lerle kullandığında harbiden sana kral bir rapor veriyor. Hani harbiden T üçleri hak ediyor. T üçün T üç olduğunu hak ediyor. Tabii yatırım yapacaksan. E, sunucumda gördüm. Ha, tabii bunları detaylı bir şekilde anlatırsam on saatimizi alacağımız için ben hani gördüklerimden, e, üzere gidiyorum. Ama şöyle de yapabiliriz. Aslında bunlar vezir olabilir. Evet, bu ikisi vezir olabilir. Şu anki tier list yapıyoruz. Çok doğru. Şu an vezir olabilirler. Sauron'a gelirsek Sauron her zamanki gibi, e, Gandalf ya da başka bir ordularda hep genelde şey kullanıyorlar. Odak damage'ine karşı ya da Dwalin kullanıp, e, orduyu tekleyebiliyorlar. Ya da odak defans kasarak, e, Saruman'ı etkisiz hale getirebiliyorlar. E, Saruman aslında çoğu gördüğümde, e, Balina versus Balina'da Saruman hep Saruman demişim. Sauron her zaman kaybeden taraf oldu. Onu da vezire koyacağım. Ama ilk dönemlerde sezonun başlarında tabii ki bu da kral pozisyonundaydı. Ona da vezire koyuyorum. Ya aslında harbiden hani bu da S artı olabilirdi. Ama hani benim gördüğüm kadarıyla, e, sonuçta boş bir komutan değil. Şeyde kullanabilirsin. Heal komutanı olarak kullanabilirsin. Kirun gibi kullanabilirsin. Hani Saruman gibi o, yani o da tabii, e, Saruman da tabii ordusuna damage attırmıyor. O gen-, genelde kendisi atıyor ya da ordusunu şey yapıyor. Yani karşıya delilik verip H P basıyor. Kirun'unla Saruman'ın karışımı diyeyim ben size. Tavsiye eder miyim? Tabii bu üç komutanı dediğim gibi Yüzükler Efendisi'nde kasacaksınız. T üçte bir tane komutan, T ikide bir tane komutan, T birde bir tane komutan. Her zaman öyle gitmeniz gerektiğini düşünüyorum. Saruman'ı her yerde kullanabilirsiniz. Saruman hiçbir şekilde sizi, e, rahatsız etmez.
Saruman diyorum ya, Sauron. Kiron'u da kötü insanlarla kullanırsınız daha iyi olur. Tabii ki altlı build'i var. Altılı bir şekilde oynayanlar da var. O öyle de kullanabilirsiniz. Hem iyi insan hem kötü insan. Tabii ki o da şey olduğu için hani kötü insanlarla ruhun T dördü sonuçta adamın skill'i ruhun yani ruhun askerlerine yarıyor. O yüzden hani daha doğrusu kötü insan oynamanız için hani güzel bir komutan. Tek o tarafta oynamanız gerekiyor. Sa işte Saruman'da Urkai'lerle hani dediğim gibi Urkai'lerle eee Urkay mıydı lan? Ona bir ben bakayım. Yanılmayalım. Ona ben bir hemen bir bakayım. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Vahşi Savaşçı. Bunun İngilizcesini bilmiyorum ama işte Vahşi Savaşçı. Urkay olarak geçmiyor mu bunlar? A pardon, Urkay'ı şey değil mi ya? Tamam, e, Vahşi Savaşçılar. Çok özür diliyorum. Vahşi Savaşçılarla çok iyi bir kombini var. Sadece bir tanıdığım biri var. Vahş, full Vahşi Savaşçıyla oynuyor. Çok tecrübe, yani harbiden tavsiye ettiğim bir komutan. Ama kral pozisyonunu belki ilerleyen dönemlerde kral e, S artı boş kalırsa Saruman'ı üste koyabilirim. Sauron da üstte olması gerekiyor. Kiron'un da üstte olması gerekiyor ama üste koyacaklarım harbi üstü hak eden insanlar. O yüzden e, gerçekten hani hak eden insanlar. Diğer T üçe geçelim. Dediğim gibi Sauron, e, ne derler ona, her şekilde kullanabilirsin. İyi insanla, kötü insanlarla, iyi insanlarla. Hani bir kombin yapabilirsin. Kirun kötü insanlar. E, Saruman'da e, vahşi savaşçılarla yapıyorsun. Sonra V K'ya geçelim. Direkt atlayalım. Şey, Cestoro mu? Yok, Cestoro değil. V K'ya geçelim. V K çok üzdü. Neden ben neden Lord'umsu Lord'u koyduğumu söyleyeceğim. Sezonun başı çok güçlüydü. Ee, o kadar güçlüydü ki ilk getirdikleri ve nerflerden biri e, cücelere yakma hasarı verdiler. Herkes Gandalf kasmaya başladı. Artık hani V K'nın counter'ı çözüldü. Hani bir yerden sonra herkes şey yapmaya başladı. Üçüncü, dördüncü sezonda. Herkes V K kasmaya başladı. V K kastıktan sonra hani yok ben e, ne derler ona? Sunucuyu yiyeceğim, bitireceğim dediler. Sonra onun anti counter Gandalf çıktı. Aslında çıkmadı. Vardı da yani ben bunu sezonlardır söylüyordum yakma zırhın olduğunu. Ne oldu? V K'nı çok rahat bir şekilde hani kötü yani şeylere karşı, kötü birimlere karşı Gandalf'ın güçlü olduğunu keşfettiler. Ve herkes Gandalf kullanmaya başladı. Tabii ki ilerleyen sezonlarda şöyle bir şey oldu. Artık daha başka çarlar çıktığı için insanlar sadece Gandalf kullanmadı. Ne bileyim başka bir komutanlar baş, kullanmaya başladılar. E, sonuçta kovala olmayan V K e, Gil-galad'dan Gil-galad tek atıyordu kovalaman yoksa. Hani bir işe yapamıyordun. Durmadan ka- kaçabiliyordu. Kovalama her türlü e, V K'ya şarttı Gil-galad V C'sinde. Ama Gandalf'la kovalama olsa bile full artı full Gandalf e, Çünkü kötü birimlere, kötü insan değil, kötü birimlere çok hasar vurduğundan dolayı, artı bir de yakma hasarını çok engellediğinden do- dolayı çok şey oldu. Düşürdüler V K'yı. Artık V K böyle pozisyonu üç dört sezon önce çok düştü. Hani her kimse artık V K kasmamaya başladı. Hani bunun gereksiz olduğunu düşündü. Ama ilerleyen dönemlerde o kadar çok ordu komutanı, yani vurucu komutanlar çıktıkça bu sefer V K üstte, yani üste geçmeye başladı. Hani V K hala oynanabilecek bir pozisyona geldi. E sonuçta Sunit versus V K'da V K'nın alma olasılığı yani hep yarı yarıya, anladın mı? Hani şu koyduğum dört komutanla savaştığında alıyor. Kötü tarafı yiyor. Ama iyi tarafı yiyemiyor. O zaman bunu da vezir yapıyoruz. Ama ben şeyini anlatıyorum hani koyamıyorum Lordumsun Lord'u, anladın mı hacı hani? Adamın prime dönemi var, anladın mı? Ama ben şu anki dönemden bahsetmiyorum ama bu genel olsun ya. Prime dönemi var. Bunun çok büyük prime'ı var. Bunun, bu oyunun hani en babalarından biri. Yani ben bunu yani harbiden neden yani hacı? Hani bu çarı çıkardın. Baktım. Kötü insanlar iyi insanlara karşı e, skill'leri var. Güçlü. Yalan değil. Mükemmel. Ama abi piyasada görmedim. Neden? Lot, Lotur yapımcıları neden? Yani neden çıkardın hacı? Yani anladım neden? Ben bunu neden koyuyorum? Fazla yorum yapmak istemiyorum. İki tane mi koyalım? Hadi iki tane neden? What the fuck? Why? Neden? Tabii bunun daha bir gelişmiş bir versiyonu hani çıkabilir. Sonuçta oyunda çok komutan olduğu için, çok yatırım yapmamız gerektiği için hani buna daha zaman olduğunu düşünüyorum. Ee, sitemizde Cestero yok. Hmm, Cestero yok. Ama bayağı bir şey yok lan burada. Ee, evet arkadaşlar, sitede bir sorun yaşadık. Ee, bulamamıştık. Yine Kirun'u buraya koymuştuk. Karı'yı C'ye koymuştuk. Kirun'u dahadır. Kirun'u yorumlamamıştık. Şöyle alalım şunları. Seni de buraya koymuştuk. Sauron'u da A koymuştuk. V K'yı da buraya koymuştuk. Burada sadece son çıkan bir komutan eksik. Onu da şey yaparız. Tamam. Hacı Kirun'a geldik. Ya hacı şimdi ben Kirun'u Kirun'a gelelim. Kirun'u ben o üste koyarsam hacı şey ayıp olacak, anladın mı?
Kara yılan, hayır, kara yılanı bunu da S'in altına koyarsam bu sefer kara yılana ayıp olacak hacı. Harbi bu sefer harbi bu sefer şey yazık olacak. Yani S diyemiyorsun hacı, biliyor musun? Bak yatırım yapmadığın sürece hiç hiçbirine S diyemiyorsun. Yani S artı diyemiyorsun hacı. Yatırım yaparsan al abi hepsini koy üste yani. Hepsini koy. Gerçekten bu hepsini üstüne koy. Ama hani benim ekonomi biliyorsunuz biz ekonomiciyiz. Ekonomiyi çok iyi yönetiriz. Yani Sunid'i niye bulamıyorum şu an? Hacı Sunid yok burada da.